Kullanacağı harika bir zımpara. Birazdan çalışma şeklini göstereceğim. Esnek ve mükemmel bir temizleme özelliğine sahip. Bu büyük taşta ve küçük taşta kaynak çapakları, cüruf ve benzeri şeyleri mükemmel bir şekilde temizliyor. Bakın burada bir kaynak hatası var. Onu tamir edecek şimdi arkadaş. Diğer tarafta bakın temizlenmişi göstereceğim. Bakın burada pırıl pırıl, düpdüzgün. Şimdi temizlik yaparken de göstereceğim. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu işlemi yapan da bu arkadaş. Şimdi kaynak yapılan alandaki cürufları nasıl temizlediğini göreceksiniz şu aletle. Ne kadar çok miktarda çapak var. Evet, şimdi bu bölgeyi nasıl temizleyecek izleyeceksiniz. Büyük sıfır kullanıyor değil mi? Bütün kabasını aldı. Küçük olanlar
Temizliyor.
Aynı zamanda aynı zamanda soğuk talaş atıyor ama onun içeride bir zararı yok. Bakın. Ve ısınma yok yüzeyde. Aşırı yakmadan tertemiz oluşuyor. Bakın şu pürüzlerin ne kadar temizlendiğine dikkat edin. Şimdi az önceki yapmış olduğumuz zımpara talaşlarını topluyoruz. Bakın içeride de bayağı çok miktarda. Harika bir alet gerçekten. Bunları da sonra ağaçların dibine atıyoruz. Çok güçlü ya. Mıknatısı yukarıdan çekiyoruz. İçinde güzel bir neodyum mıknatıs var. Hiçbir şey bırakmadan tertemiz çıkartabiliyorsun. Bunu direkt ağaçların dibine atalım artık. Size şu şekilde bir cihaz gösteriyorum. Bu Japon malı bir malzememiş galiba. Markası hakkında bir şey diyemeyeceğim. Biraz önce çalışmış olduğumuz zımparadan çıkan talaşları zeminden tertemiz temizledik. Güzelce toparladık. Ve bunu yapmak için kullandığı bu jop şeklinde manyetik bir çubuk. İçerisinde üç tane güçlü mıknatıs var. Bunu nasıl tespit ettik bakın. Talaş üzerine attım. Biraz mıknatısları çektiğimde üç adet bir hareket görüyorsunuz. Yani üç tane mıknatıs şu bölgede, burada burada üç tane mıknatıs var. Arada muhtemelen yarı iletken metaller var. Çektiğimizde mıknatıslar bu bölgeye geldiğinde bu bölüm manyetik alanı kalmadığı için otomatik düşüyorlar. Bakın.
Metal işleriyle uğraşan arkadaşların kullanması gereken olmazsa olmaz olan bir malzeme kesinlikle. Bu kadar. Biraz önce göstermiş olduğum zımparayı gösteriyorum. Takma aparatını bakın. Burada diş yok. Direkt spiral üzerine koyuyoruz. Araya bahsi geçen kağıt zımparayı koyuyoruz. Ama çok özel bir, kolay kolay sıcaktan etkilenmiyor. Tam teknik derdini bilmiyorum ama bu şekilde. Bundan çıkmış olan talaşları toplamak için metal talaşlarında şu aleti tüm mekanik işle uğraşan arkadaşlara tavsiye ederim almasını. Harika bir alet. Şimdi tekrar bir örnek göstereceğim. Biraz önce çok ses vardı. Bunun içerisinde üç tane neodyum mıknatıs var. Bakın yerde bir miktar kalan bu bölgelere de bakalım. Bakın. Şuna bakın. Elektrikli süpürge gibi. Nerede ne var hepsini temizliyor. Mekanikle uğraşan, metal işleriyle uğraşan herkesin bu malzemeyi kullanması gerekli diyorum. Sağlığınız için şart. Kullanımı da çok pratik. Boşaltmak da çok pratik üzerinden. Bakın şurada daha önceki toplanmış olan talaşların içerisine atıyorum şimdi. Hatta oradakileri nasıl çektiğimi de göstereceğim size. Bakın. Yukarıdaki pimi asıldığımızda içerideki mıknatıslar üst bölüme doğru geliyor. Şu anda kameradan dolayı yapamıyorum. Evet. Şuradaki sınırlayıcı da mıknatısı bu bölgeye geçtiği için pisliklerin geçmesini önlüyor buraya. Ve gayet başarılı bir işlem yapmış oluyor. Bence süper bir cihaz. Üzerindeki mıknatıs seviyelerini de göstereceğim. Biraz önce gösterdim ama sesten olmamış olabilir. Bakın. üç tane mıknatıs gözüküyor üzerinde. Onları da pistondan hareket ettirdiğiniz zaman anlıyorsunuz. Bakın içinde üç adet mıknatıs var.
Mıknatıslar burada, burada, burada. üç adet. Şu sınırlayıcı zaten bunu kapattığında ne var ne yok tamamen atıyorsun. Gerçekten çok güçlü. Kesinlikle mekanikçi arkadaşlarım bunu cihazdan alıp kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bunlar taşlanan malzemeler. Bunların her biri merdiven basamakları olacak. Yüzeyler o kadar güzel ki. Zımpara fiyatı belki yüksek olabilir ama rahatlığını gördüğünüzde vazgeçmeyeceksiniz. Ve çok da güzel ağaç talaşı çıkartıyor.